Ne? Manyak mısınız siz abi?
Bak ben sana dedim sevinir dedim. Gördün mü ne kadar sevindi?
Hı hı, gördüm, çok sevindim.
Sıpa gözüm o kadar insanı başka nereye sığdırak?
Abi burası düğün salonu mu? Restoran mı burası? Kafe mi burası?
Dedem tamam ya gidelim biz tamam.
Sıpa gözüm, Ümran Hanım'ın evi on beş metrekare. İnsanlar orada alt alta üst üste eve girerken akbil mi bassınlar, metrobüs mü oraya?
Ya gidin abi bir restorana, takın yüzüklerinizle. Burası benim mahremim ya. Ben yıllardır yerin altına girmişim. Kimse görmeyecek diye göbeğim çatlamış. Sen diyorsun ki bana yüzük takacağız.
Tamam be tamam aman. Ne kadar kıymetli mekanım varmış ya.
Ya dedem hadi gidelim ocak başına belki orada çözeriz bu olayı.
Yok ocakbaşı olmaz. Oğlum çoluk var çocuk var alkollü mekan orası olmaz.
Doğru dedin onu da şimdi. Ee, e oğlum Ümran Hanım'ın evi olmasa Albay Emin'in evinde yapalım.
Ben bunu nasıl düşünemedim ya? Vallahi helal olsun dedem ya. Oğlum bunlar aynı apartmanda oturmuyor mu?
He.
E altlı üstlü. Lan Ümran Hanım'ın evi ne kadarsa Albay Emin'in evi de o kadar. Ne Albay Emin'in evinde havuz mu var sanıyorsun sen?
Ne yapacağız dedem?
Bilmiyorum artık. Bakacağız bir çaresine.
Tamam. Tamam ya. Ya Zülfü sen beni bitirdin. Sen benim karizmayı çizdin, bitirdin. Çık üstüne bir de tepin tam olsun.
Ya sıpa gözüm benim ya. Canım ya. Dankeschön. Dankeschön ya.
Başkan bunlar ne ya?
Süs.
Aa. Kaldır abi. Kaldır, padişah çocuğunun sünneti gibi süslemeyin şurayı ya.
Ama şimdi Meltemciğim burası da böyle bitli mitli acayip bir mekan. Yani biraz temizleyip toparlamak lazım.
Zülfü al şu arkadaşını çık. Çık.
Ya sıpa gözüm. Adam heyecandan ne dediğini bilmiyor. Ya birazcık idare et, alttan al, kusuruna bakma.
Gerçekten Ümran Hanım'la insanın aşkına katlanıyorum size. Lütfen akıllı olun, lütfen.
Kusura bakma Meltem, ne dediğimi bilemedim. İyi o zaman ben çıkayım. Çiçek, çikolata, çiğ köfte falan alayım geleyim.
Çiğ mi köfte?
He, olmaz mı?
Bir düşün bakayım olur mu?
Çiğ köfte tabii almak olmaz. Çiğ köfte benim yapmam lazım. Tamam, tamam sakin. Ben her şeyi halledeceğim. Ama siz de buraları bir temizleyin, toplayın tamam mı? Hadi, hadi.
Şş, sıpa gözüm. Çok büyük sevaba giriyorum biliyor musun?
Zülfü'cüğüm sus. Sus. O girdiğim sevaptan çıkarım. Çok büyük bir günaha girerim. Yakarım. Anladın mı? İkimizi de yakarım. Yakarım. Yakarım.
Peki.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Efendim, onlar zaten anlaşmışlar. <laughs> Bize evet demek düşer. Ben de verdim gitti. Hadi hayırlı olsun.
İşte İsa, hadi çıkar bakalım yüzükleri.
Hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin.
Bravo, bravo dedem.
Helal. Helal.
Berhudar ol evladım. <laughs>